Şubat ayından merhaba sevgili Başak Burcu arkadaşlarımız. Bakalım Şubat ayında sevgili Başak Burçlarını neler bekliyor? Tarot kartlarına sorduk. Sizin için niyetleniyorum. Sevgiyle alıp kabul eden tüm Başak Burcu dostlarımıza şifa olması dileğiyle. Ve tabii birebir seanslarımız farklıdır. Aklınızdaki sorulara da cevap almak isterseniz 536 394 47 33 numaralı telefona mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz. Bakalım sevgili Başak Burçlarını bu ay neler bekliyor? O sosyal medya desteğiniz var. Sosyal medyada çok fazla bu ara sosyal medyada göz önünde olabilirsiniz ya da sosyal medyada bir akım yaratabilirsiniz. Sosyal medya destekli bir iş yapacaksanız eğer kesinlikle bu ay çok etkili olacak sevgili Başak Burçları. Ayrıca aileyle mutlu, huzurlu olduğunuz bir ay olarak gözüküyor kartlarda. Kendinizi keşfettiğiniz, sevdiğiniz insanlarla daha çok buluşup görüşebileceğiniz bir ay olarak göstermiş kartlar. Evet, bu ay özellikle duygusal anlamda çok yüksek çıkmışsınız. Yani mantığınızla her zaman hareket eder ya da mantığınızı elinizden bırakmazsınız biliyorum ama sanki bu ay verdiğiniz kararlarda mantık bir yana daha çok duygusal, duygularınızla vereceğiniz kararlar, hareketler, eylemler gözüküyor. Ama bu peki iyi mi olacak? Kesinlikle sizin için çok iyi olacak. Şimdi kartlarda diyor ki birincisi evlilik kararı. Bazı Başak Burcu arkadaşlarımız evlilik kararı verebilirler. Ve geçmişten gelen insanlar, arkadaş, dost, sevgili, eşler, bunlarla ilgili geri dönüşler yaşayacağınız bir ay olarak gözüküyor. Maddi anlamda belki de zam, artış, para konusunda artışlar yaşayacağınızı, dediğim gibi ev aile konularında da mutlu olacağınız bir süreç arkadaşlar. Özellikle altılı ve onlu rakamlar aralarında gerçekten de size yaptıklarından dolayı üzülen, pişman olan, dost, arkadaş, sevgili, eski sevgili gibi insanlardan geri dönüşler alabilirsiniz. Bir değişim arifesindesiniz sevgili Başak Burçları baktığımda. Artık diyor kendi kararlarını, yani değneğini aslında yere vurduğunuz bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Benim doğrularım, benim isteklerim. Bundan sonra böyle hareket edeceğim. Benim duygularım.
Ben ne istiyorum gibi kendinize aslında hedefler edindiğiniz, sorguladığınız, gerçeğinize, kendi gerçeğinize uyandığınız bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Bunun arifesindesiniz. Ayrıca size para konusunda çok hızlı, çok büyük bir iş teklifi ya da kariyerde büyük bir fırsat geliyor bu ay. Ve bunun müjdesi hayatınıza dolu dolu bir enerjiyle geliyor sevgili Başak Burçları. Bakalım, evet, kartlarımızı da soralım. Of, ortaklıklar, iş teklifleri, karışık bir karar verme aşamasına girebilirsiniz. Yani baktığımızda burada bazı diyor ki bazı deneyimler, bazı tecrübeler yaşadın ama diyor artık işler yoluna giriyor. Artık diyor zor durum sona eriyor. Seni kararsız bırakan her konudan diyor arınma zamanı. Burada güzel iş teklifleri, ortaklık teklifleri gelebilir. Bunları iyi değerlendir diyor. Aklında gerçekleştirmek istediğin ama bunu bir profesyonel biriyle yapmak ya da profesyonel bir şekilde yapmak istiyorsan özellikle 5'li, 8'li, 10'lu rakamlar arasında bununla ilgili çok güzel gelişmeler meydana gelebilir. Aklınızdakileri ifade edebileceğiniz, hatta bunlardan mutlu sonuçlar alacağınız bir sürece geçiyorsunuz sevgili Başak Burçları. İlahi adalet tepenizde, geçmişten gelen kişiler aslında sizi yaralayan insanlar, üzmüş insanlar gerçekten de böyle sizinle barışmak, iyi olmak için kıvranabilirler. Ve evet, hep ilerleme arzun var. Artık ben diyorsun. Yani ben ne yapmak istiyorum, neyi gerçekleştirmek istiyorum. Daha çok bunları sorguladığınız, bunlara uyandığınız bir süreçtesiniz ama bu seni ilerletecek olan mevzu, haberler dediğim gibi ağır ağır, yavaş yavaş artık hayatına geliyor. Bunların değişimi ve arifesindesin diyor kartlarda. Her zaman diyor sabırlı oldun, her zaman diyor bekledin, büyük bir soğukkanlılıkla, anlayışla, adil bir şekilde olayları yönetmek istedin. Ama diyor sen de diyor çok üzüldün. Seni yıpratan olaylar diyor seni çok fazla üzdü. Şimdi de diyor bunların ödüllerini ve geri dönüşlerini alma ayı olarak göstermiş burada. Özellikle hayallerini gerçekleştirme konusunda çevrende böyle peri gibi uçuşan insanlar olabilir. Hayallerini gerçekleştirmen konusunda sana destekler gelebilir diyor kartlar.
Rüyaların çok derin ve mesajcı rüyalar diyor. Evet, eğer bir ilişkiniz yoksa gerçekten güzel bir ilişki. Yani ilişkilere çekilmiş, kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz bazı Başak Burcu arkadaşlarımız ve burada özellikle toprak elementi gibi kişilerle ilişki başlangıcı, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Duygusal anlamda dolu dolu olacağınız bir süreç gözüküyor sizlere. Kader çarkı diyor ki, kader çarkı seni diyor hayatının iplerini eline alma dönemine davet ediyorum diyor. Özellikle ilişkilerde çok fazla kendinizden veriyorsanız, çok fazla ödün veriyorsanız, çok fazla ilişkinin sorumluluğunu siz üstlendiyseniz seni diyor benim kendine getirmem lazım. Ve bunun ödülleri evet geliyor arkadaşlar. Gerçekten hızlı bir şekilde ilişki başlangıcı bu ay yapabilirsiniz. Ve bu ilişki başlangıcı çok hızlı bir şekilde gerçekleşebilir. Dediğim gibi genellikle toprak elementi insanlar, ateş elementi grupları bu insanlarda yan yana gözüküyorsunuz. İlişkiler bu insanlarla olabilir. Evlilik kararları verebilir bazı Başak Burcu arkadaşlarımız. Ve doğurganlık, yani çok fazla gebelik haberleri bu ay Başak Burçlarından alabiliriz. Ya da yeni bir bebek geliyor haberi Başak Burçlarından çok fazla duyabiliriz. Çünkü Başak Burcu artık içine, kalıbına sığmıyor. Artık kendini aşmak, yepyeni bir boyuta geçmek, yeni deneyimler kazanmak istediğini görüyorum ben. Burada araya soğukluk koyduğunuz arkadaş, dost, bazı insanların gerçek yüzleri, hep belki de sustunuz sustunuz ama ay sonuna doğru bunlara bir son vereceğiniz ya da bu insanlarla ilişkinize, iletişiminize son vereceğiniz bir süreç olarak gösteriyor. Yine aile kartları, yani aile olmaya karar verebilirsiniz. Ailenizle mutlu bir ay, mutlu bir dönem geçireceğiniz bir süreç olabilir sevgili Başak Burcu arkadaşlarımız. Bence bu ay rüyalarınızı not alın. Bu ay güzel bir değişime doğru gittiğiniz çok açık ama kader çarkı sizi dediğim gibi biraz daha kendinize ve farkındalığa çağırıyor. Bununla ilgili deneyimleriniz var. Yaratıcılığınız ya da iş ve kariyerde kendinizi gerçekleştireceğiniz bir süreç olarak gözüküyor. İnşallah sizlere daim olsun. Dediğim gibi özel seans almak isterseniz 536 394 47 33 numaralı telefondan randevu oluşturabilirsiniz. Görüşmek üzere.